Ne demiştik? Mobil gazeteci, mobil cihazlarla gazetecilik faaliyetini yürüten kişidir. Mobil gazetecinin en önemli aygıtı akıllı telefonlar. Hepimizin bir akıllı telefonu var ama bir mobil gazeteci için akıllı telefon herkesten çok daha önemli. Telefonun markası çok önemli değil ama bu telefonla görüntü alacaksınız, ses kaydedeceksiniz, montaj yapacaksınız. Eğer yeni bir telefon alacaksanız özellikle kaliteli bir görüntü çeken telefonu tercih etmenizi öneririm. Bir akıllı telefon bir haber kanalı binasında yapılabilen tüm işleri yapabiliyor. Görüntü çekebiliyor, ses kaydedebiliyor, montaj yapabiliyor. Videonun iki temel unsuru var: görüntü ve ses. Dolayısıyla iyi bir görüntü elde etmek tek başına yeterli olmaz. Aynı zamanda kaliteli bir ses kaydı da yapmanız gerekir. Ses kaydını akıllı telefonunuzla yapabilirsiniz. Ama daha iyi bir ses için mutlaka mikrofon kullanmakta fayda var. Eğer mümkünse yaka mikrofonu kullanmaya çalışın. Ama yaka mikrofonu almanız mümkün değilse e, telefonunuzun kulaklıklı mikrofonu da bu iş için kullanabilirsiniz. Piyasada birçok farklı yaka mikrofonu var. yüz liraya da alabilirsiniz, binlerce liraya da alabilirsiniz. Siz bütçenize göre en uygun yaka mikrofonunu seçmeye çalışın. Yaka mikrofonu neden önemli? Örneğin bir röportaj yapıyorsunuz. Eğer yaka mikrofonunuz yoksa akıllı telefonunuzla kayıt yapıyorsanız ya da kulaklıkla e, röportaj yaptığınız kişiye çok fazla yaklaşmanız gerekebilir. Ortamda gürültü varsa yine yaka mikrofonu daha kaliteli bir ses almanızı sağlayacaktır. Eğer yaka mikrofonunuz yoksa telefonunuzun kulaklıklı mikrofonunu kullanıyorsanız ses alan tarafını olabildiğince röportaj yaptığınız kişiye yaklaştırmaya çalışın. Ama tabii bunu yaparken de e, kameranızı çok fazla oynatmamanız gerekmektedir. İyi bir görüntü elde edebilmek için olabildiğince kameranızı sabitlemeniz gerekir. Çünkü titreşim yapmak görüntü kalitesini bozar. Kameranızı sabitlemenin tabii birçok yolu var. Bunun için kolay taşınabilir basit bir tripod almak işinizi kolaylaştıracaktır. Kolay taşınır bir tripodunuz olursa kameranızı sabitleme şansınız olacaktır. Eğer tripodunuz yoksa basit bir selfie çubuğu da yine işinize yarayacaktır. Bir akıllı telefonu tripoda bağlayabilmek için ayrıca bir aygıta daha ihtiyacınız var: grip. E, resimde gördüğünüz gibi grip telefonunuza takacağınız ek aygıtları sabitlemenize yarar. Eğer kapalı mekanda çekim yapıyorsanız e, yanınıza götürebileceğiniz hafif, kolay taşınabilir bir led ışık işinize yarayacaktır. İyi bir video içeriği oluşturmak için farklı görüntüler elde etmek gerekir diye söylemiştim. Yani farklı çekim ölçekleri kullanmak gibi.
E, akıllı telefonunuza bağlayabileceğiniz bazı lensler var. Bu lenslerle daha geniş açı ya da daha dar açıyla çekim yapabilirsiniz. Kaliteli bir görüntü elde edebilmek için kameranızı sabitlemeniz gerektiğini söylemiştim. Çünkü salınım görüntü kalitesini bozar. Olabildiğince e, telefonunuzu titretmemeye çalışın, sabit tutmaya çalışın. Diyelim ki bir protesto yürüyüşü çekeceksiniz ya da e, yaptığınız haberin konusu hareketli. E, hareketli insanları çekeceksiniz, bazı araçları çekeceksiniz ve hareketli olmanız gerekiyor. Bu durumda da kameranın sarsıntısını en aza indirgemeniz gerekir. Eğer alabiliyorsanız bir gimbal yoluyla e, kameranın salınımını azaltabilirsiniz. Böylece görüntüleriniz de deforme olmamış olur. Gimbal'la çekim yaparsanız akıllı telefonunuzu bir video kamera gibi kullanma şansına sahip olursunuz. Sadece siz mobil değilsiniz. Hedef kitleniz de mobil olabilir. Yani insanlar sizin yaptığınız haber içeriğini akıllı telefonlarıyla metroda, vapurda, trende izleyebilirler. Dolayısıyla bazen sesi açamayabilirler. O yüzden de eğer yapabiliyorsanız mutlaka haber içeriğinize altyazı ekleyin. Akıllı telefonlarınıza indireceğiniz uygulamalarla kolaylıkla altyazı da yapabilirsiniz. Toparlayacak olursak bir mobil gazeteci için olmazsa olmaz ekipmanlar şunlar. Bir. Akıllı telefon. iki. Kulaklıklı mikrofon ya da yaka mikrofonu. üç. Kolay taşınabilir bir led ışık. dört. Tripod.